Tüketicinin hakkını aradığımız ve her tüketiciyi tek tek düşünerek hepsinin hakkını koruduğumuz yeni bir programla da yine karşınızdayız sevgili izleyiciler.
Alo.
Alo, alo.
Alo. Alo.
Evet, Müebbet Müebbet teyzeciğim yani e, yine bizi buldun, tebrik ederim. Yani şöyle bir program da sensiz geçsin, e, geçmeye görsün daha doğrusu.
Evladım ben sana şeyler gönderdiydim böyle bir tane çeç, bir tane kargoyla gönderdim yavrum, onlar geldi mi?
Şiir mi gönderdin teyzeciğim? Geldi teyzeciğim. Burada saçma sapan bir, bir tane çekiç göndermişsin. Bir de şapşap göndermişsin teyzem. Ama bunları niye bize gönderdiğini anlamadım. Yani bizim benim mesela çekiciye ihtiyacım yok. <laughs> Bana çekici göndermişsin.
He ben, ben o şey diye gönderdim yavrum, sen çekici gönderir de sana, sen arabayı yanlış yere koyduysan onu da çek diye gönderdim. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten harika bir espri. Seni tebrik ediyorum canım teyzem benim. Teyzeciğim, tüketici hakkı teyzesin sen değil mi?
He benim yavrum, nasılsın?
Teşekkür ederim canım teyzem benim. Nerelerdesin? Nereden arıyorsun programımızı?
Ben Antalya'dayım yavrum, o yüzden gelmeye çok istedim fakat Antalya'da olduğumdan dolayı
Ama teyzeciğim daha yani yaz daha yeni geldi. Bura İstanbul yeni yeni ısınıyor. Ne işin var daha direkt bayram tatili falan diye mi gittin?
ben şimdiden hazırlıkları başladık yavrum.
Ne oldu?
Hasan'la şey ettim. Hasan'a evladım o e, şeyi şapşap dediğini e, çekiç diye satmışlar. O çünkü demiş ki ben küçük bir tane çivi çakacağım demiş. Onlar demişler ki teyze bundan küçük çivi çakarsın dedim, seni dolandırmışlar. Benim dedim ama tanıdığım var, o bu işleri çözer dedim, sana gönderdim yavrum.
E, şimdi teyzeciğim bir, e, bu bunu çekiç diye satmaları mümkün değil. Ancak Hasene teyzemiz e, bunun fiyatını öğrendikten sonra ya ben bununla da hallederim falan biçiminde bir e, alım göstermiştir.
Aynen cimri, ben sanki parasını ben vermiyormuşum gibi yavrum gitmiş ondan almış. Üstüne bir tane de çekiç alınca o şeyli sinekli olan yirmi beş lira yavrum. Ben o yirmi beş lirayı bu Hasan'dan aldım yavrum.
<laughs> Tebrik ediyorum teyzeciğim de bana niye gönderdi? Yani ben e, bunları ne yapacağım şimdi? Nereye e, şey yapacağım? Şimdi mesela e, bu sevgili dostumuzla ben de çivi çakmayı denerim. Eğer çakıyorsa bunu sana geri gönderebilirim teyzem.
Yavrum senin tanıdıklar var ya, sen onlara geri ver. Bana yirmi beş liramı geri göndersinler. Bir de
Teyzeciğim bir dakika. Bir dakika, benim tanıdıklarım falan, yani bizim programımız öyle e, siz yanlış aldığınız şeyleri geri verin de biz de onları tanıdıklar vasıtasıyla geri gönderelim, paranızı alalım falan, böyle bir program değil.
sen yavrum sen müşteri, müşteri tamam tüketici hakkısının şeysinin de bunların hepsinin sen peşinde değil misin yavrum?
Tüketicinin hakkını koruyoruz teyzem. Ha, tamam tabii ki peşindeyim ama yani ben böyle herkesin aldığı şeyi bize geri gönderirsin. Burası yığınla eşya dolar teyzeciğim, onlarla mı uğraşılır, öyle saçma şey olmaz. Ayrıca bu çekiçle işini gördün madem, bunu niye geri gönderdin?
Ben çünkü bir tane çivi çakacağım. on beş günde diye iade edebilirsin. İade kolaylığımız var diye her yerde yavrum.
<laughs> Ama
Ben de iade kolaylığı olduğu için çekici yani çiviyi çaktım. Hatta çakmayacağım bir iki çivi de vardı.
teyzeciğim.
Onları da çaktım yavrum. Şimdi iki tane de çivim eksildi yavrum.
<laughs> <laughs> Çakmayacağın çivileri nereye ve niye çaktın?
Duvara çaktım evladım. Nereye çakacağım hani?
Ya, <laughs> yarın öbür gün lazım olur gibisinden.
Hem resim asarım bir şey olur. Ben şimdiden hazırlığımı yapayım ben.
Hazır çekiç varken diyorsun.
He. Şimdi onu da geri vereceğim.
Anladım.
Onun da parasını bana geri göndersinler. Bir de o uç kısmını yavrum ben bahçedeki elma bahçesindeki ağaçlara kireç döktüydüm. Onları beyazlatmış o Hasan'a.
E ki yani kire...
Onları sen kazı tamam mı vermeden evvel?
Hayır, bu kireçli yani çekiçle kirecin nasıl bir alakası var? Kireç dökerken önce çekici kirece mi daldırdın? Ne yaptın teyzem?
Evet bende bir tek çekiç var. Onu aldığı için bende başka malzeme yoktu. Yapı market malzemesi. Ondan evladım kireçleri de şey ettim.
Anladım teyzeciğim. Peki e, sen şimdi mesela diyelim ki e, yarın bir düğün var. Sen oraya bir özel elbise giyeceksin.
Diyelim ki ya öyle zaten. Yarın düğün var. Yarın öbür gün de var.
<laughs> Tamam peki.
Çok doluyum yavrum bu aralar.
Sen mesela o düğüne bir kıyafet giyeceksin. Onu sipariş verdin, geldi. E, ertesi gün düğünde giydin. E, daha on beş gün iadesi var falan diye geri mi gönderiyorsun?
Ben kend, ben niye ben kıyafetimi şey yapıyorum acaba pardon da yani ben kendi kıyafetimi kendim yerim.
Ne yap?
Nesini sipariş vereceğim evladım. Benim kıyafetim var.
Hayır tamam yani sip- <laughs> tamam hayır. Yani yeni bir kıyafet aldın, giydin ve işin bitti, sonra geri mi gönderiyorsun on beş gün geçti diye?
Ben hala kendi düğünlerimdeki kıyafetlerimden giyiyorum. Hala da içine sığıyorum tamam mı? Sen o şekilde konuşarak beni e, burada angaje edemezsin.
Teyzeciğim yani olayı ya, <laughs> seni e, yani sana vermek istediğim mesajı algılayamıyorsun bir türlü, kusura bakma canım teyzem.
Tamam yani sen ben sonuçta mundar oldum yavrum. O çekişlerin o şapşapın geri verilmesini istiyorum.
<laughs> Sen sen bunlar olmuşsun ama senin bunlar olmanın çekişle bir <laughs> alakası yok teyzeciğim.
Bir de daha evladım benim şimdi bu, bunların dışarısında
Bak üstelik e, çekici de bozmuşsun yani bunun burasının hiç hareket etmemesi lazım.
bana hep çok güçlüsün derler. Ben ne yapayım? Deli gücü var sende derler. Ben de o yüzden bekçi olmuştum. O kadar çabuk onun bozulmasa. Bir de yavrum bak bu Hasan'ın yeğeni vardı bana e, yazın bu ben şimdi denize girmiyorum.
Şimdi heh,
Çok Antalya sıcak olduğu için. Ben dedim böyle bizim bahçede
iyi de sıcakta denize girilir teyzeciğim yani nasıl Antalya sıcak olduğu için.
ben deniz sıcak olmayacak. Ben soğuk.
Ha, deniz sıcak Antalya, deniz de sıcak, anladım.
He. Bu şişme bir tane havuz göndermişler yavrum. Su havuzu diyelim. Ben bunu doldurdum.
Havuz mu?
He şişme.
Şişme ne?
Su havuzu.
<laughs> Anladım evet. E teyze?
Ben şimdi bunu güzelce suyla şişirdim yavrum. Fakat içerisinde herhangi bir su falan yok. Ben bunu bir tane matkap aldım. Bundan deleceğim fıskiyeyi öyle mi yapacağız?
Hayır. Teyzeciğim e, suyla şişirmek ne demek yani?
E, su havuzu yavrum. Ben hava havuzu.
Su havuzu yani şişme su havuzu dediğimiz şeyi sen suyla şişirdin. Yani o sibob'u açıp e, çeşmeyi hortuma mı dayadın teyzem öyle bir şey.
Çeşmeyi hortuma dayadım. Tam da şey olarak yani e, hortum daha büyük geldi. Hortumu da ona göre biraz telle küçülttüm yavrum. Elimden bu işler geliyor çok şükür.
Yani senin şu an elinde içi su dolu böyle çerçeve gibi bir şey var öyle mi? Ama içi boş.
Evet ikiye iki metre yavrum. Büyük de almış.
<laughs> Ama o yerinden kalkmaz teyzeciğim, onu suyla şişirdiysen sen şimdi o kim bilir kaç yüz kilo oldu.
Ne bileyim içinde su yok mu?
Bir de dünyanın suyunu da oraya.
Bunun içine bir de ayrıca su dolduracaksan ben o kadar su parası ya ben bunu suyla dolduracağım diye bin lira su parası veremem yavrum.
Teyzeciğim şimdi adı üstünde şişme yani şişme olan bir şeyi biz suyla <laughs> şişirmiyoruz.
Havayla şişir. Zaten suyla şişirmek diye bir tabir de yoktur dilimizde. Yani sen onu suyunu doldurduğun yerden boşaltacaksın. Oraya hava yani üfleyerek böyle üf, üf falan diye orayı böyle kendi nefesinle dolduracaksın.
Ha, suyu ortadaki yere mi koyacağız?
Evet, suyu oluşan boşluğa <laughs> oluşan boşluğa dolduracaksın teyzeciğim.
Fıs. Gene bunları da ben yapacağım. Bunu peki nasıl boşaltacağız? Bunu hortumdan eskiden senin Mahmut amcan bu arabadan e, benzini öyle boşaltırdı. Hortumdan diye çekerdi yavrum.
Çekemezsin çünkü subap var şimdi, o suyu da dışarı çıkartmayacaktır. Sen e, en iyisi o matkap da almıştın değil mi canım teyzem benim?
He he, şarjlı yavrum ama şarjı hemen bitiyor.
Ha. Olsun, idare eder o. Sen onu tam doldur teyzem o şarjını. Ondan sonra e, o şeyi havuzun su doldurduğun yerine bir delik aç. O su oradan zaten pıs diye akacaktır. Aktıktan sonra iyice kuruduktan sonra orayı güzel bir yamayla e, kapat ya da bir havyayla orayı iyice böyle.
Yamayla havyam yok yavrum. Onlardan da alayım ben.
<laughs> Tabii yama al, havuz yaması diye e, söyle, şişme havuz yaması. Zaten bunların içinde genelde yedek yama çıkar teyzeciğim. Sen onu muhtemelen atmışsındır ambalajla birlikte.
Anladım. Ben gene ama yani şu da var. Şimdi ben gene her bir altı sen diyorsun ki şöyle yap böyle yap. Gene her bir şey ben yapıyorum.
E tabii.
Sen orada ne işe yarıyorsun?
Teyzeciğim şişme havuz almışsın.
Boş boş şöyle yap. Sen emir orada yağdırmak için mi seni koydular oraya?
İyi de ben de ya ben şimdi o sen ben gelip ben mi gelip yapacağım havuzunu yani? Ayrıca yaptım diyelim orada bana e, tamam evladım sen burada üç beş gün kal şu havuzdan yararlan. E, işte burada yediğin içtiğin her, her şeyi bizden şöyle bir bir hafta tatil yap kendine gel falan mı diyeceksin?
Ne bilmiyorum ne diyeyim ki?
Ya eğer öyle tatil ısmarlıyorsan gelirim havuzu da yaparım ama e, bir haftada kalırım teyzem, beş kuruş da para harcamam.
Evladım havuzu yaptıyken buraya bir tane de çardak falan yapsan. Böyle o gö gölgede böyle şey olsa çardaklar falan kaç para yavrum?
E senin e, yıllardır orada evin var. Bir tane çardağın, verandan böyle şey neydi o böyle üstü şey olan şeyler. E, pergole.
Ben işte güneş almasın diye bir sürü yavrum yapı marketlerde şey aldım.
Onlardan yok.
Perde aldım ama store perdeymiş. Yani store biliyorsun dükkanlara alınan bir şey. Benimki home perde arıyorum yavrum. Home perde yok. Hepsi store perde.
Aa teyzeciğim harika bir İngilizcem var. Tebrik ediyorum. E, store perde dediğimiz mağaza perdesi mi yani? O manada mı?
Store yavrum dükkan, yani dükkana girip bir şeyler almaya girdiğin yerlere İngilizce'de store deniyor yavrum. I am going to the store.
<laughs> Gerçekten e, tebrik ediyorum teyzeciğim. Evet sen home perde e, diye yaz şeye çıkar e, o alışveriş sitelerini.
Gene bak bir sürü masraf çıkarttın yavrum yani.
Teyzeciğim bunları da ben sana tekrar geri göndereceğim. Üstelik senin karşı, karşı ödemeli göndereceğim.
Gönderme sen de bana parasını gö parasını göndersen.
Parasını niye gönder? Ben nereden alacağım teyzem bunların parasını? E senin nereden aldığını bile bilmiyorum. Ben sen bunları tüketici hakkı e, koru- koruma e, şeylerine falan ben senin adına bir dilekçe yazarım. En fazla onu yapabilirim.
Ben de hiç istemiyorum dilekçe falan, söyle paralarını falan gönder. Hadi ben kapatıyorum şimdi. Güneş gidiyor.
Dur teyzeciğim nereye gidiyorsun teyze?
Bak kapatıyorum bak kapatacağım kapatıyorum.
Dur. Alo. E, iyi tamam kapat hadi kapat. Görüşürüz canım teyzem benim.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.